Orduların niteliği, orduların tabii e, yapısında şekil, e, yapısıyla niteliği arasında, amaçlar arasında birebir ilişki var. Şimdi emperyalist bir ordu ne yapar? Diğer ülkeleri emperyalist egemenlik altına almak için ona göre şekillenir. İşte tipik e, örgütlenme, Amerikan ordusunun örgütlenmesi o açıdan. E, yurt savunmasını esas alan ordu ise kendi halkıyla, milletiyle iç içedir. Aslında milletin kendisi bir anlamda bir ordudur. Şimdi o bağlantıyı koparırsanız ki o bağlantı işte her yurttaşın zorunlu askerlik hizmetiyle yükümlü olmasıdır. O bağlantıyı koparırsanız bizim gibi ülkelerde, emperyalist ülke değil Türkiye zaten. Ne olur? Emperyalist bir ülkenin taşeron ordusu haline dönüşür. Yani işte Suriyelerde, Libyalarda, Orta Asyalarda, Afganistanlarda Amerika uğruna savaşan bir ordu haline dönüşür. Veya İkinci Dünya Savaşı'nda bunu bol bol yaşadık. Hitler sadece Almanları değil, bazı ülkeleri de Orta Avrupa'daki ve benzeri, hatta Sovyetler Birliği'ni işgal ettikten sonra Rus olmayan bazı milliyetlerin mensuplarını da ordular olarak, Nazi ordularına bağlı taşeron ordular olarak örgütlemişti. İşte o hale dönüşürsünüz, ayaklar altında kalırsınız. E, ayrıca da büyük bir onursuzluğu, kardeş milletlerin bağımsızlığına karşı saldırma onursuzluğunu da yapmış olursunuz. Şimdi Amerika'nın planı bir taşeron ordu, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bir taşeron orduya çevirmek. Çünkü Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın yarattığı, şekillendirdiği bir ordu Türk Silahlı Kuvvetleri. Bu orduyu Libya, Suriye, Orta Asya ve benzeri oralara sürmek projesini bir türlü gerçekleştiremiyor. Demin belirttiğimiz Sayın Torumtay'ın o doksan birdeki direnişi, istifası da zaten Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapısından gerek kaynaklanan bir yurtsever bir çıkıştı. O zaman bunu değiştireceksiniz. Nasıl değiştireceksiniz? İşte bu plan çok açık bir şekilde onu öngörüyor. Ee, işte profesyonel, tamamen profesyonel ve paralı bir ordu. İşte zorunlu askerlik, şimdi önce adım adım süreyi kısaltıyorlar. Zorunlu askerliği kaldıracaklar. Milletle olan bağlar ortadan kalkacak. E, Amerikalı generallerin komuta ettiği bir kuvvet, silahlı kuvvet. O kuvvet artık zaten Türk ordusu falan olmaz. O ordu, onun adı başka bir şeydir. O Amerika'nın bir Türklerden oluşan e, paralı ordusudur. O başka bir şeydir. Ve bizim bağımsızlığımızı öyle bir ordunun da zaten savunması mümkün değildir. Onun için bu projeye hepimizin, yurttaşlarımızın mücadele, karşı çıkması, bu projenin uygulanmaması için mücadele etmesi lazım. E, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üç değerli generali Aydın'la bu konuda ayrıntılı bir açıklama yapmışlar. Zaten dikkat ederseniz son haftalarda olağanüstü bir Amerikalı akını var. Dışişleri Bakanı geliyor, C I A Başkanı geliyor, milletvekilleri geliyor, başka birileri geliyor.
Evet.
Bilmediğimiz tabii gizli giriş çıkışlar falan da var. En üst düzey görüşmelerini yapıyorlar, gidiyorlar. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kendi ihtiyaçlarına göre şekillendirmek için bir plan hazırlanmıştır. Bu planda A K P iktidara eliyle tabii uygulamaya konuluyor. Niye? E, A K P zaten bu plan doğrultusunda iki bin iki yılında iktidar koltuğu yaratılmış iki bin birde ve iki bin iki yılında da bir tertiple, bir seçim tertibiyle iktidar koltuklarına oturtulmuş Amerikan payandasıyla duran bir iktidar. E, onu da bir alet olarak kullanıyorlar. İşte Balyoz, Ergenekon tertipleri de sonucu. Yani bunu, o Balyoz ve Ergenekon tertipleri Sayın Koşaner'in açıklamasında altını çize çize vurguladığı o haksız tertipler, hukuksuz, kanunsuz tertipler de bu projenin bir parçası. Önce yıldıracaksınız, etkisiz hale getireceksiniz, yıldıracaksınız. Sonra da tamamen ipleri ele aldıktan sonra istediğiniz gibi şekillendirip kendi aletiniz haline dönüştüreceksiniz. Bu bir Amerikan projesi. Yani bu Tayyip Erdoğanların projesi değil. Tayyip Erdoğanlar burada sadece bir aletler. Amerika'nın elindeki bir alet durumundalar.
Peki İmralı görüşmesi, yani hükümetin Abdullah Öcalan'la görüşmesi, özerkliğin ilan edilmesi, e, genel af tartışmaları, aslında toplamda e, şehit haberlerinin gelmesi, terörle mücadelede biraz daha Türk Silahlı Kuvvetleri'nin etkinliğinin azaltılması ve biraz da orayı yıpratma çabası.
Evet.
Toplamda değerlendirirsek işte e, Federasyon Türkiye'yi parçalama planı kapsamında da e, bunu görmek mümkün mü?
Tabii tabii. Aynı yani. O da paketin başka önemli bir yanı. Zaten böyle bir ordu yaratırsanız zaten bu ordu, yani şu öngördükleri taşeron ordu şudur, bölünmüş bir Türkiye'nin ordusudur. Orada zaten artık Kürt, Türk bütün milletin zorunlu askerlik yükümlülüğüyle bağlı olduğu, yani ruhunu da çünkü o zorunlu askerlik bütün yurttaşlarımızın yaptığı ruhunu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en küçük hücrelerine kadar vermiş oluyor. Yurt savunması sürekli ona göre şekilleniyor. Arada bazı sapmalar olsa da o özelliğini ortadan kaldıramıyor. Ee, Ne yapıyor? Polis kuvvetlerine e, Güneydoğu'da görev vermek. Bunu yaptılar. Bunu doksanlı yıllarda yaptılar. Nelere mal olduğunu gördük. Nelere mal olduğunu gördük. Ee,
Aslında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşı ikinci bir ordu olarak nitelemek doğru olur mu? Polisin bu kadar etkinliğinin yükseltilmesi.
ya bakın hem Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşıdır hem milletimize karşıdır. Ee, şey hatırlar, Güneydoğu'daki yurttaşlarımız hatırlar. Orada halka, sivil halka, şehirlerde, köylerde yaşayan halk, halka zulmün esas itibariyle nereden geldiğini. Ben o zaman e, İşçi Partisi'nin genel sekreteriydim. Sık sık o bölgeye gidip geliyordum. Canlı olarak yaşıyorduk. Köylerde, şehirlerde o Hiz, Hizbullah cinayetleri. Hizbullah da işte o örgütlenmenin, o C I A örgütlenmesinin bir uzantısıydı ve orada da e, bakın Türk Silahlı Kuvvetleri aslında yapısı nedeniyle bütün milletimiz için, Türküyle, Kürdüyle bütün milletimiz için de bir güvencedir. Bir can güvenliğimizin korunması açısından da bir güvencedir. Ee, şey ayrımını e, iktidar A K P'ye bağlı özel birlikler e, halkla dağda eli silahlı kişiler arasında ayrımı da yapmaz, yapmıyor. O dönemde yapmadığını zaten çok açık bir şekilde gördük. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri bu konuda çok de, yapısı nedeniyle daha şeydir. Yani o bunun dışında bir mücadele aracı olamaz. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri dışında başka bir ordu, bir polis veya şu ad altında işte kamu güvenliği müsteşarlığı merkezinden idare edilen örgütlemek aslında bütün milletimizin, yurdumuzun her köşesindeki milletimizin ama en çok da e, Güneydoğu ve Doğu'daki yurttaşlarımızın can varlığına, can ve mal güvenliğine kasteden bir girişimdir. Bunu çok açık bir şekilde yaşadık ve e, o proje gerçekleşirse yeniden, yeniden yaşarız.